Oh! Oh! Oha! Abi bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? O hayatımın en iyi paketi. Hayatımın en iyi paketini açtım. Hepiniz mükemmel bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz. Bu video neden bu kadar geç geldi? Arkadaşlar öncelikle normalde ben bugün video atmazdım. Çünkü başıma çok kötü bir şey geldi. Neden video atıyorum? Nasıl bir motivasyonum var? Çünkü sizler coşturuyorsunuz, like'ları atıyorsunuz, beni gaza getiriyorsunuz. Ve bir gün bile videosuz kalmayı hak etmiyorsunuz. Normal şartlar altında anormal bir şey olmadığı sürece. Bir şey olur, video çekemem falan okey. Ama gerçekten yani akşama da kalsa şey de olsa videosuz kalmayı hak etmiyorsunuz. Like'lara devam. Arkadaşlar başıma gerçekten çok kötü şeyler geldi ve buna rağmen sizlere bir video yapacağım. Bu yüzden de efsanevi bir paket açılımı da olacak. Herkes artık videoda tam ekranı kapatmayı, videoyu durdurmayı hiçbir şey gerek yok telefondaysanız. Ekrana tıklayın, şuradan like'ınızı atın. Bol şanslarınız da benim için bugün çok önemli, gerçekten inanılmaz şeyler yapacağım. Ve arkadaşlar şimdi şöyle bir ana sayfaya girelim. Ve buradan bir takasa gireceğiz sizlerle birlikte ve başımıza ne geldi? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece 89-97 paketi var. Yani şöyle baktığımız zaman 87-97 paketi 3 tane açılmış ama yok. Niye? Diğer hesaplarda da bu arada bunlardan bazıları açıldı ama yok. Neden? Çünkü arkadaşlar bir de o kadar paketleri hazırladım, açtım. 10-15 dakikalık bir kayıt. Bilgisayar crash yedi. Dondu, hareket etmiyor. 3 hesaba birden girdim abi. Bayağı bir hepsine birden girdim. Onu yapmamam lazımmış video içindeyken. Bilgisayar kapandı. Normalde video kaydından böyle birkaç dakika siliniyor bazen. Bazen tamamı kayda girmiş oluyor. Kayda alınıyor. Videoyu 3-4 saattir açmaya çalışıyorum. Yani güzel olduğu için eğlenceliydi. Güzel de bir giriş falan da yapmıştım. Eğlenceli gidiyordu video. Kurtarmaya çalıştım. Kurtaramadım abi. Dosyası duruyor. 600-700 MB'lık bir dosya duruyor. Herhangi bir şekilde görüntü alamıyoruz. Hiçbir şekilde açılmıyor. Her türlü program uygulama denedim 3-4 saattir. Bir sürü yeni şey de öğrendim ama videoyu açamadım. Arkadaşlar bu yüzden de bir teselli gelirse sevinirim. Ama ben bu paketleri sizlerle açmaya devam edeceğim. Allah'tan daha 89-97 paketlerini açmamıştık. Hadi bakalım paketlere başlıyoruz. Bu arada toplamda 6 tane 89-97 paketimiz var. Ve 3 tane de 87-97 paket açacağız. Ve buna göre de bir görev koyuyorum. Cezalı bir paket açılımı olacak. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Eğer ben şu anda sizlerle birlikte en az 4 tane toty yolu göremezsem toty dışında çıkan en iyi oyuncuyu silmek zorundayım. En az 4 göremezsem. En az 3 toty yolu göremezsem de çıkan en iyi 2 oyuncuyu birden silmek zorundayım. Böyle bir challenge var. Toplamda kaç paket var? Yani 6-9 tane paket var böyle büyük. Onun dışında da paketler açacağız ki arkadaşlar buradaki ultra paketi de görüyorsunuz mesela. Ben bunları da açmıştım. Yani birinden de Mascherano çıkmıştı bir hesaba. Ama daha var. O paketleri de sayarız. Oradan zaten toty yolu çok zor geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ama ben yeni başlıyorum. Yani 3-4 saattir bunlarla uğraşıyorum. Ve benim 87'lik oyuncum nasıl yok?
Abi ben ayarlamıştım bütün hesaplara. Dur bakalım, o zaman bunun pazarında vardır abi. 87'lik oyuncularım benim olması lazım. Çünkü ben hepsini hazırlamıştım. Hiç olmayan bir şey olmaması lazım. Aynen abi, no yerlerimiz geldi buraya. Ve şimdi paketlerimizi açacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer hesaplara da gireceğiz sonrasında. Hadi bakalım abi, şöyle güzel şeyler görelim bakalım. Hadi. Hadi EA, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu paketler bomba paketler. Totiler çıkıyor. Ginola çıkabilir. Ronaldo çıkabilir. Coşabiliriz, coşturabiliriz. O yüzden bol şanslarınızı alayım. Bu videoda sen çok şanslısın. Bu video senin şansın. O yüzden kendini ciddiye al. Sen şanslı olduğunu hissediyorsan bot gibi videoyu izleme. Zaten herhangi bir şey yapman gerekmiyor abi. Bir saniye bile harcamıyorsun. Tık yapıyorsun, tık yapıyorsun, like'ını at. Hatta şöyle bir challenge yapalım abi seninle. Eğer ekrana tıklayıp sol altı tıkladığında, hızlı hızlı bir şeyle tıkladığında like olmazsa atmayabilirsin abi. Ama senin şansınla çıkacak. Attıysanız like'ı basıyoruz. Bu arada paket açılırken de abone olun diyeceğim. Başka paketi falan bakmıyoruz abi. Bastık. 250 bin aboneye doğru gidiyoruz. Toty yolu da geldi. Hadi bu Toty yolu için abone ol. Almanya bir şey verebilir. Birinci Toty yolumuz geldi ama en sevmediğimiz Toty yolu. Olsun abi. Birinci Toty yolu güzel oldu. Çünkü en az 4 tane çıkarmamız lazım. Ve evet, yanında da 90 olsaydı bir şeyler olurdu. Abi en az 3 tane daha çıkarmam lazım. Yoksa oyuncu sileceğiz. En iyisini sileceğiz oyuncuların. O yüzden hadi bakalım Toty yollarına devam ediyoruz. Takas, aç ve bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hadi EA. 3 Toty yolu lazım. Zorundayız. Haydi oğlum. Yol bile yok. Bırak Toty yolunu. 2 tane 89. Evet arkadaşlar. Tabi yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle birlikte Oo abi 3 Toty yolu daha çıkması lazım. Vallahi işimiz zor. Diğer bir hesabımıza geldik ve bu hesaptaki ultra paketi falan da açmıştık arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya tekrardan geliyoruz. Ve bakın siz like atmadın. Sen hala burada da açmamışsın. 87-97'ler duruyor Allah'tan. Arkadaşlar bakın hala like atmadığınız için. Yani bu arada 87-97'ler nasıl duruyor? Bir dakika, ultra paket. Nasıl, bir dakika bakalım. Aa yok, burada ultra paketi daha açmamışız. Hadi açalım. Arkadaşlar siz de o sırada like'ınızı atın. Çünkü sen de şanslı olabilirsin. Bak kendini gerçekten önemse bugünkü şanslı kişi sen olabilirsin. O şansını yolla buraya. Hadi abi like'ını at. O şansı yolluyorsun. Senin şansın olabilir bugün. Hala atmadıysan. Hadi abi at like'ını bakalım. Evet. Evet güzel. Tamam. Buraya zaten yollama, bu pakete yollayabilirsin şansını. Ultra paket var, bir maskara alabiliriz. Hadi yolla şansını. Hadi yolla. Yolla abi. Yolla şansı. Geldi mi Toty yolu? Vallahi ultra paketten Toty yolu.
Oo, güzel. Ultra paketten bir toty yolu geldi. İkinci toty yolunu buradan çıkarmamız çok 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 fena güzel oldu. Bizim için efsane oldu. Ve arkadaşlar artık sadece 2 tane toty yoluna gitmemiz lazım. Ve 4 tane de. Bu arada arkadaşlar şuradan sizlerle birlikte jetonlarımı da alayım ben. Ne kadar olmuş? 241 milyon olmuş. Ve bu hesapta arkadaşlar 56'lık ve 39'luk birer oyuncu daha var. Yani arkadaşlar en fazla 100 milyon daha gelir. Değerleri artsa bile en fazla 320-330 milyon falan olacak coins. Bu hesabı bayağı bir batırdık. Bu hesapta 500-600 vardı. O yüzden bu hesaba şans lazım. O yüzden açıyoruz. Hadi bakalım. Bakın like attınız. Ultra paket bile toty yoluna gitti. Video dışında, yani videoda ama silinen videoda açtığım 2 ultra paket de toty yoluna gitmemişti. O yüzden like'larınızın ne kadar işe yaradığını görüyorsunuz. Hadi bakalım. Bastık. Hadi oğlum bir şeyler ver artık. Toty gelir mi? Vallahi işte bak like atınca geliyor. Sen de at, devam edelim. Uruguay'lı kim ki? Kim ki abi? Valverde. Valverde'nin yüksek kartı yok sanırım. Evet 90. Olsun, toty yolları güzel abi. 90'lıklara böyle bir takaslar makaslar gelir belki zaten ileride ve coşarız. Devam ediyoruz arkadaşlar ve bakalım neler çıkmaya devam edecek. Yey. Hadi oğlum be. Şöyle bizi bir coştur ya. Açtım abi. Bir toty yol daha gelirse buradan artık zaten abi olayı bitiriyoruz. Yeni challenge falan koyarım yani. Hadi. Oo bu sefer de ikon. Vallahi iyi paketler ama abi ben bu adamı istemiyorum ya. 90 Jesus Navas, Jesus Navas. Tamam bir tane daha var. Hızlıca açıyorum onu da. Arkadaşlar bak şu an like atmayan ve kendini en ufak şanslı hisseden sana söylüyorum. Sen bu videoyu bot gibi izleme. Sen hala atmayan kişiye söylüyorum. Atanlara eyvallah sağ olun. Like'ını at, toty yoluna gidiyoruz. At. Attın mı bak. Atmazsan gitmeyeceğiz. Atmamayı da deneyebilirsin ama atmazsan gitmeyeceğiz. Gel. O şanslı kişi sensin çünkü. Basıyorum bak. Hemen tıkla tıkla. Bastım abi, bakalım tıkladım mı tıklamadım mı göreceğiz. Adamsın. Eyvallah. Öpüyorum bütün like atanları. Hollanda'ya da gittik. Bir kere de Hollanda'yı stoper ver ya. Bu bana hep 92 geliyor. Bu bir kere 94'ü gelmedi. 2 tane toty. Oğlum hepiniz mi like attınız? Bak atmayanlar devam edin abi. Atmayanlar devam edin, çok işe yarıyor çünkü. Videoda çok daha güzel bir şey de oldu arkadaşlar. Burada kulübümüze giriyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz Marquez görüyorsunuz. Derece yükseltme yaptık Mascherano ile ve yükseldi video dışında. Ve bir tane de Mascherano çıkardık ekstradan. Yani bunu da kaçırdık. Bunu da videoya koyamadık. Ultra paketten de Mascherano çıktı, o da gitti. Haydi devam ediyoruz. Ve 96-97. Aa burada abi de ne 96-97'si abi, 89-97 gel buraya. Gel abicim buraya. 85 iken toty geldi. 87 artı 2 oyuncu geldi. 82 artılar geliyor. Hala like atmayanlar like atarsanız ne olacağını çok iyi biliyorsunuz. Burası toty yoluna giderse 93 üzeri falan bile çıkabilir. En az 94 bir toty veya herhangi bir 94 oyuncu çıkartamazsam 93 bile çıksa çıkan en iyi oyuncuyu sileceğim. Bugün çıkan en iyi oyuncuyu silmek zorunda kalacağım.
Ona göre Frimpong'u silmek zorunda kalırım yani. O yüzden hızlı bir şekilde like'ınızı atın. En az 94 çıkarmak zorundayız. Belki bu 4 pakette, belki de Cevher'le de paket açarız ama hadi abi. Abi ikon 94 çıkmaz. Benim en az 94 çıkarmam lazım. Toty yoluna da gitmedik. Alman sağ orta saha kim olursa olsun umurumuzda değil abi. 90 gen oyuncu 2 tane 90 verdi. Devam ediyoruz ama hocam bak artık bir şeyler vermek zorundasın. Bu bizi bu şekilde bitirir çünkü. Devam ediyoruz paketlerimize. Hadi Ramazan paketleri. Devam abi. Burnumla açtığımdaki şansı izleyin abi. Like'ını at. Hala atmadıysan. Bak az önceki paketten önce kimse like atmadı. Şu an at. Atmadıysan bak hala son kez. Son kez. Son paketler. Senin şansın da eklenebilir. Hey, herkesin şansı birleşiyor. Düşünsene abi. Bak. Bak ne oluyor. At. Geldi. Abi ben diyorum atanlar attı ve güzel şans getirdiler. Ben diyorum size hala atmıyorsunuz. Bak. Ve bitti paket. Al bitti, ne yapacağız? 5000 cevher var mı? Var mı? Yok abi, bu hesaptan çıkıyorum. Bu hesaba geri dönüyorum. 89-97'yi de şimdi açmayacağım. 5000 cevhere basacağım. Like falan da istemeden tık diye açıyorum. Siz o sırada like'ınızı atmak isterseniz atın. Açıyorum abi. Açıyorum. Açıl abi. Bu kadar ya. Ya bu kadar abi. Satılabilir bir de şu bir şey verse. Bir de bir şey verse. Oh! Oh! Oho! Abi bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? O hayatımın en iyi paketi. Hayatımın en iyi paketini açtım. Oho! Abi! Ne yaptık lan? Satılabilir lan bu. Oho! Yanındakilere bak Allah'ım. Arkadaşlar like atan herkese çok teşekkür ederim. Kimin şansı bu bilmiyorum ama belki de benim şansım ama sizlerin gücüyle geldi bu. Sizlerin like'larıyla geldi. Boşuna konuşmuyoruz. Bu kadar be. Oh my god. Abi bu yılın net en iyi paketi. Satılabilir ve hiç para harcamadan. 5000 cevheri hiç para yatırmadan, hiç görev mörev yapmadan abi günlük görevlerle kastık. Daha yeni bir de 5... Oo, 100 milyon 100. Hangi hesap bu? Hangi hesap? İşte bu abi, bütün kaybettiğim coinslerden fazlası belki de geri geldi. Abi zarar ettiğimiz bütün coinsler geri geldi. Hem oyuncu alıp satmadan zarar ettik, hem şu paketlerin tanesine 80'er milyon, bu oyuncudan 30, bu oyuncudan 40 milyon zarar etmiştik arkadaşlar. Of, 70 milyon şu paketlerden ettiğim zararın fazlasını verdi bize. Abi mükemmel. Abi Roberto Carlos be. İşte bu kadar abi. Yes! 100 milyon 100. Messi çıksa bile 180 yani, en ama en iyisi çıksa bile 180. Bedavaya.
Tamam arkadaşlar. İşte bu kadar be. Budur be. Yes. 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 Yüzde kaç oğlum şansı? Yüzde kaç bakalım abi. Ama paket gitti. Paket gitti. Diğer hesaba girip bakacağım abi. Ben bu videoda onun şansı yüzde kaç bakacağım. Satmayacağım da çünkü şu anda 96-97 paketleri var. O yüzden değerleri birazcık düşmüş hali bu. Düşmüş düşmüş. Bak bu pakette çıkıyor abi. Bu pakette çıktığı için düşmüş hali bu. Roberto Carlos'un değil mi abi? Pazara bir bakalım. Kesin düşmüş halidir abi. Yani bak burada bir gerileme var, görüyor musunuz ufaktan? Daha da yüksek aslında. Of. Yavaştan yükselmeye başlayın abi siz. Paketlerden gidin sizi falan da. Bak bu nasıl düşmüş görüyor musunuz abi? Bunlar yükselecek bir daha. Biraz daha yükselir, ufaktan bir yükselirler paket gidince. Bu kadar ya. Yes abi yes. Devam. Devam. Hadi abi bu şansla. Bu şansla vuracağız. Vuracağız abi bu şansla. Hadi oğlum be. Bu hesap yine 400 milyonu geçti abi. Rahat. Rahatız. Sıkıntı yok. Hadi bakalım abi. Kaybettiğimiz her şey geri geldi. Hadi bakalım. Toty yolu. Hadi lan bir de oynatacak bir oyuncu. Abi Valverde mi? Bastım. Vialli geldi 92. Güzel abi. Bir tane daha açıyoruz. Hadi bakayım abi. Bir tane daha geliyor. Mükemmeliz ama ya. Ya mükemmel ötesiyiz. İşte Ramazan paketleri bu kadar abi. Like'larınızın şansı. Bak sen de şanslı hissediyorsan ve hala atmadıysan son şansın çünkü belki videodaki son paket. Hadi abi belki bir 5000 cevher daha vururuz. Onu da gösteririm abi. Aslında bakın nasıl çıkıyor. Çünkü 90 artı şansı %15 abi. Bir kere %15 şansı yakalamanız lazım 90 artı için. Ve sonrasını göstereceğim sizlere. Ama şöyle bir tane paketi açalım. Ve karma versiyon çarpı 2'den bir toty yolu daha izleyelim be. İkon olur. Bir şey ver abi. Artık şu ikonlardan bir iyi bir oynatacak oyuncu çıksın abi. İkonlardan hiçbir şey çıkmıyor abi. Sırp stoper kim? Vidic. Güzel aslında, değerli de oynatamayız ki abi. Ama güzel oyuncular çıktı. Reytingler yüksek. Şans çok yükseldi ya. Oh be. Roberto Carlos musun be? Ne yaptın abi sen bize? Abi şunları bir yerleştirelim mi kadroya ya abi? Satacağız bunların hepsini ama. Yani üf. Baba bir şey diyeyim mi? Vallahi mükemmel oldu ya. Yemin ediyorum. Mis gibi oldu mis. Gerçekten mis gibi oldu. Yanlış yaptık ama yerlerini şöyle değiştiririz. Arkadaşlar diğer 5000 cevher olan hesabıma da şimdi bir gireceğim ben sizlerle birlikte. Oraya da bir bakacağım. Hatta paketin şansına da bakalım ya. Arkadaşlar bu arada ben kaydı kaydettim. Şu anda yeniden başladım. O kayıt da silinirse bayağı bir GG olurdu. Bu arada ben böyle kaydım silinmesi şey gibi sorunlarda belki aranızda da benim gibi olanlar vardır. Normalde böyle sinir krizleri geçiririm, inanılmaz sinirlenirim, işte video yetişmesi lazımdı, şu olması lazımdı, nasıl yapacağız, bununla mı uğraşacağım 5 saat falan filan gibi böyle şey yaparım. Bugün hep sakin kaldım, hiç sinirlenmedim. Ve böyle sorunlara sinirlenmediğiniz zaman gerçekten Hayırlısıdır belki, işte şudur belki, budur belki falan deyip beklediğiniz zaman bakın belki ben o 5000 cevherlik paketi açmayacaktım. Belki de o 5000 cevherlik paketi abi ben açtığımda başka bir şey olacaktı. Yani çıkmayacaktı belki de hiçbir şey. Yani çünkü bu paketten 87 çıkıyor normalde. Birazdan açacağız, göstereceğim. Tabii anormal bir şansımız varsa bir şeyler çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bu paketlerin şansını da hem size öğretmiş olurum bilmeyenler için. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, burada bir şeyler yazıyor. Burada %100 şans bilmem ne diyor. Burada arkadaşlar 90 gen oyuncu %10 diyor. Ve 96 gen oyuncu %1'den bile düşük şans görünüyor. Evet, %1'den bile düşük şans arkadaşlar ama öyle değil. Bakın ama öyle değil. Bu 87 artı çıkarsa. Burada şöyle bir sistem var. Eğer 90 artı gen oyuncu çıkarsa 96 gen şansı %1.33 diyor ya. Aslında 96 gen şansı %1.33 değil. 96 gen şansı şöyle oluşuyor. 90 artı gen oyuncu çıkma şansı %15. Önce %15'lik şansı yakalayacaksınız. O %15'in içindeki 1.33. Yani %15'in içindeki 1.33 0.001 falan yani %1, yani %15'in içinde 10'a böleceksiniz. Yani bunu 10'a bölün, 0.13 bile değil yani galiba. 0.1 falan şansı. %1 bile değil. Gerçekten hatta 97 gen herhalde binde bir bile değil. Yani gerçekten çok zor abi. %1 bile olmayan, hatta belki %0.1 bile olmayan bir şansı çıkardık. Bir tane daha paket geliyor. Önce bir %15 yakalar mıyız? Oğlum yine yakaladık lan. Allah Allah. Abi 94'ü verirse vallahi burada koşarak giderim de yok. Bunun bana asla 94'ü çıkmaz. Yine iyi çıktı ama biliyor musunuz? 87 yani. Oo bak yanında bir şey söyleyeceğim. Biz az önce 87-97 arasındaki 96'yı bulmuşuz. Biz az önce %15'lik şansı yakalamamışız. Çünkü bakın yanında bir tane daha verdi. Bu başka şimdi 8 milyonluk oyuncu çıkardık. Mükemmel de oldu. İyi, teşekkür ediyorum. Hemen de satacağım çünkü oyuncuyu niye sattığımı da söyleyeceğim de. Arkadaşlar bakın. Burada biz 90-97 arası oyuncuyu çıkarmadığımız için, bu 90 artıyı yakalamadığımız için biz bu garanti olan %100'ü yakaladık az önce ve bir tane yakaladık. O %100'deki şuradaki 96 gen yani %1'den bile düşük şansı yakaladık az önce. Burada da 90 artıdan yakaladığımız için bir %15 şans yakaladık. Onun üzerine de %44 90 çıkıyormuş. %22 91 çıkıyormuş. %17 de 92 çıkıyormuş. Bizde 92 çıktı arkadaşlar. Tabi böyle düşüyor düşüyor şansları. 95 %2, 97'de binde 1 falan herhalde o da artık. Orada da daha düşük. Ama gerçekten yani 87-97'den gittik. 87'yi bulduk. 90-97'den 92'yi çıkardık. Birazcık oranlar birazcık karışık ama arkadaşlar bu hesapta zaten bu şekilde toparlamıştık. Maldini ve Ruben Dias çıkartıp kar ettik. Buradaki 8 milyon da bize birazcık katkı sağlar arkadaşlar. Nakataları falan da satalım. Buradan 8-9 milyon falan alacağız herhalde. Yani müthiş bir paket açılımı oldu. Ben beklemiyordum açıkçası.
Yani açıkçası motivasyonum da yüksek tutuyorum sizin sayenizde ama normalde düşerdi. Bakın normalde kesin düşerdi motivasyonum çünkü başımıza güzel bir şey gelmedi açıkçası. Buradan bir 8 milyon aldık. Şimdi 10'ar milyonlarımızı da alalım. Bu hesapta da coinsler birikti. Hafta sonunda sizlere eğer stok yapmazsam, stok yapmam genelde bizi patlatıyor zaten. Çok da mantıklı bir şey değil. Eğer stok yapmazsam arkadaşlar şöyle güzel coins harcamalı bir şey yapabilirim. Onun için de önerilerinizi bekliyorum. Yani gerçekten inanılmaz ötesi mükemmel bir paket açılımı oldu bence. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bu arada bakın böyle hızlı ekle, hızlı ekle, hızlı ekle diye ben böyle satıyorum ya. Ve 15-20 tane olsa alışacağım, dalacağım, böyle eklemeye devam edeceğim. Bir tıklayacağım, Ruben Dias bile koyuluyor buraya. Yani burası 94 artı abi. Çok yanlış yapmışlar burayı. Bence satan olmuştur. Yani bence buraya hata yapan olmuştur. Çünkü benim gibi 94 stoğu yapan olduysa muhtemelen oyuncularını burada satmıştır. Çünkü burası daha karlı oluyor. 156 milyon oldu. Buradan da en az 200 milyon gelecek ki daha fazlasını bekliyorum. Biraz yükselecek. Kesintiyle 200 diyelim abi. Yükselse biraz değerler. Kesintiyle 200 milyon gelir. O da 356 milyon yapar. Yani gayet iyi abi. 356 milyon olacak buradaki coins'te. Bayağı bir toparladık. Yani kaybettiğimiz coins'leri geri aldık. Battık aslında. Belki 200 belki 300 milyon kaybettik arkadaşlar toplam ama geri dönüyoruz. Güzel şanslar yakaladık bugün. Bu hesaba da bir 10 milyonluk ekstra bir şeyler geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim vallahi videoyu arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben bu like'ları boşuna istemiyorum. Hem şans getiriyor hem videoları coşturuyor. Gerçekten çok eğlenceli bir hale getiriyor. Umarım sizler de artık like'ları eğlenceli olarak görmeye başlamışsınızdır. Yavaştan anlıyorsunuz sistemi zaten. Yavaştan sizler de benim gibi hissediyorsunuz ki zaten eski tayfa bunu biliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.